Merhaba, mistik Pusulama açılan kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak Dereli. Bugün size tarot hakkında bilmeniz gereken bazı önemli bilgilerden bahsedeceğim. Bunları sizler için maddeler halinde ayırdım. bir. Tarot falı bilinçaltı okuma sanatıdır. Bilinçaltını nasıl okur diyecek olursanız, sizin seçmenizle veya da sesinizle yorumcu tarafından enerji geçer ve bu enerjiyle geçmişiniz, bugününüz, duygularınız, bilinçaltınız, hatta gelecek hakkında bilgiler verir. iki. Başka fallar ile tarota aynı anda bakmak tarota katkı sağlar. Bu bir safsatadır, yalandır. Tarot falı tarot falıdır yani. İki sıradan bir katkı sağlamaz. Tek başına da bakılsa, başka falla da bakılsa aynıdır. üç. Tarota soru sormak için tek kart yeterli mi? Hayır. Tarota soru sormak için tek kart yeterli değildir. En az yorumcunun üç kart seçtirmesi gerekir. dört. Tarot geçmişi, bugünü, duyguları, bilinçaltını ve geleceği gösterir. Yalnız geleceği iki senesine kadar gösterir. Yani yirmi dört aya kadar gösterir. Bu şekilde bir inanç vardır. Daha sonrasını eğer fal yorumcusu yorumluyorsa ya bu uydurmadır ya da hisleriyle hareket ediyordur. beş. Tarot kartlarını yastık altına tutmak bağı arttırmaz. Bu da bir safsatadır, yalandır. altı. Tarot kartlarını kapalı bir kılıfta saklamak enerji açısından faydalı mıdır? Evet, enerji açısından faydalıdır. Benim kartıma kimse dokunamaz. Bu bir yalandır. Herkes dokunabilir. Fakat sizin kartınızla fal açamaz. Doğrusu bu şekildedir. sekiz. Tarot falına baktıktan sonra tarot kartları ara ara negatif enerjiden arındırılmalıdır. Nasıl mı? Örneğin adaçayı yapraklarını yakıp tütsüleyerek veya bir amatist taşının yanına koyarak. Bunun gibi çeşitli yöntemler vardır ve ara ara negatif enerjilerden arındırılmalıdır. on. Tarot bakana cinler musallat olur. Bu da kocaman bir safsatadır. Tarot baktırana cinler musallat olur. Bu da bir yalandır. Tarot falını cinler yönetir. Bu da bir yalandır. Tarot falı bakmak için sadece his önemlidir. Yanlış. Tarot falı bakmak için sadece bilgileri bilmek, kartlara hakim olmak gerekir. Yanlış. Doğrusu tarot falı bakabilmek için hem kartlara hakim olmak hem de hislerinizin kuvvetli olması gerekir. Bir de bunun yanında tecrübe. Ne kadar fal açtıkça o kadar çok kendinizi geliştirirsiniz. Ama illa birini seç. His mi daha önemli yoksa bilgi birikimi mi diyecek olursanız bilgi birikimi daha önemlidir.
on bir. Tarot falına bakmak için sadece kitapçıktaki anlamını bilmem yeterlidir. Yanlış. Çünkü her kartın sorulan soruya göre değişen anlamı vardır ve bunların yan yana gelince kombin anlamları vardır. Bunların hepsine hakim olmak gerekir. Ve tecrübe, his, bunlar zamanla olur. Sabırlı olmak gerekir. on iki. Tarot falı genelin hayrına, kolektif açılırsa yanılma payı yoktur. Yanlış. Bu şekilde yanılma payı vardır. Fakat yorumcu iyi bir fal bilgisine sahipse özel açılımlarda yanılma payı neredeyse yoktur. on üç. Tarot destesinin çiziminin farklı olması veya renkli renksiz olması yorumu değiştirmez. on dört. Danışan kişi kartları mutlak sol eliyle kesmelidir. Umarım verdiğim bu kısa bilgiler işinize yarar ve sevmişsinizdir. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup zile, zile basıp yani tüm bildirimleri açmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Daha önce de size bahsettiğim gibi alma verme dengesi vardır. Ben sizin için bir şeyler veriyorum ve almam gerekiyor. Eğer alamazsam siz benim frekansıma girmiş oluyorsunuz. Ben sizin enerjinizden çalmış oluyorum. İzliyorsanız tabii ki. Bence abone olun. <laughs> Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.